Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da e, gizli yerleri, birkaç tane gizli yer biliyorum. Oraları sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, Hospital'da bir gizli yer var, iki tane. Ama bunu belki bilenleriniz vardır, bilmiyorum. Çok klasik bir şey olabilir. Yani. Şimdi ama hospital nerede? Ha, şurada. Tamam. Şöyle kaykayımızla gidiyoruz. Evet. Heh, geldik. Şimdi ilk önce arkadaşlar en kolayından bahsedeyim. Şöyle şuradan çıkıyorum diyecekseniz hayır. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şurası, şura, dur şöyle gidelim. Heh, Allah. Bu birazcık zor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada bir cam kırığı var. Onun içine giriyorsunuz. Bakın çok ilginç değil mi? Burası deney alanı gibi bir yer arkadaşlar. Burada böyle galiba hastaları falan kontrol ediyorlar. Şu ne bilmiyorum. Ha, iğne, evet, hastalara bir şeyler yapıyorlar. Ee, böyle burada işte değişik şeyler var. Eski bir yer. Burada bir mezarlık gibi bir şey var. İşte burada burası hastane galiba. Şurada bir de e, bir şey var. Bir de silah var. Şurada bir de yeşil bir ceset var. Yeşil hem de. Ama ceset de olmayabilir ya. Değildir, değildir. İşte şimdi şuradan çıkalım. Şuradan. Evet. Şuradan da gidebiliyorsunuz böyle. Şöyle. Evet, böyle de girebiliyorsunuz. Şimdi bir de ikincisine gire gelelim. Şimdi şöyle. Şurası var ya arkadaşlar. Şimdi burası kapının arkasına giriyorsunuz. Buradan yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Aa, burada biri varmış. <laughs> Neyse. Ya şurada gelip duruyor ya. Bir üstümden çık. Şimdi bunun altında bir de mavi. Şu masanın altında arkadaşlar. Şundan göremiyorum ya. Şu kızdan göre. Şey, mavi bir şey var. Görüyorsunuz değil mi? Ona bastım.
Bakın nereye geldik. Ee, çok ilginç. Şimdi bu şuradaki masanın altında da mavi bir şey var ama onu kaybetmişiz. Ama buradan geri nasıl çıkacağız diyorsanız şöyle var ya, reset character diye bir yazı var. Sonra reset diyorsunuz. İşte yanıyorsunuz. Buradan yani başka türlü çıkamıyorsunuz. Şu an ben oyunun başına geldim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir de şuradaki şurada bir tane kız var. Onu acaba şöyle alabilir miyim ki? Kız gel. Işınlanma şeyi var arkadaşlar. Böyle arkadaşınız biniyor. Sonra onu işte böyle şu içinde var. Galiba şu polis yerinde. Bir bakalım. Bakalım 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 bakalım. Tepede falan mı ya? Ya burada hareket eden biri vardı. Evet, hapishaneye gidelim falan. Evler. Dur evlerden. Hah, burada biri var. Gel. Gel gel. Gelsene. Oğlum gelsene lan. İşte böyle bunu bırakıyor. İzin vermiyor ya inatta. Kardeş sen gel. Sen gel bir. Sen gel bir. Yes, gel. Tamam arkadaşlar, bunu yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle Home Camps'ten şöyle bir ev alalım. Şimdi arkadaşlar şu sonda bir tane ev var. Şöyle bir saniye. Heh. Bu evi alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk başta durun. Bir saniye yüklensin bu be. Heh. Şöyle kapıyı kilitledik. Ha. Şimdi arkadaşlar ilk başta çocuk odası var burada, biliyor musun? Ama bence bilen vardır yani. Şöyle bir yer işte. İşte böyle bir yer. Biliyorsunuzdur yani, çok basit. Bir de arkadaşlar yukarı çıkıyorsunuz. Burada bir kasa var ya hani. Sonra bunun arkasına gireceksiniz. Bakın. Ya saklambaç oynarken arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir kişinin evinde falan kalırken şöyle. Şuraya şöyle. Hı.
Evet, şunu alamıyoruz. Ee, alamıyoruz arkadaşlar. İşte bunu alıyorsunuz, tamam mı? Sonra buraya koyun işte. Burası çatı katı gibi bir yer. Bir de çocuk oda ama siz yani şöyle yaparak giremezsiniz. Kendi evinizde yapabilirsiniz. Bombanızı pat, yani bunların kapılarını şöyle açıp da yapabilirsiniz bunu. Evet, şöyle kapıyı kapattık. İşte bu da böyle bir şeydi. Şimdi arkadaşlar bir de şimdi şöyle hemen aşağı iniyoruz. Doğduğumuz yere gidiyoruz. Doğduğumuz yer, yerin oraya yani. Hı. Evet, burası. Şimdi burada bir tane musluk var. Yani uçma tekniğini göstereceğim ama uçabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle boyumuzu küçülteceğiz. Evet, en küçüğünü yaptık. Şimdi ama bunda zıplama var arkadaşlar. Ben bunu sevmedim. Ya şöyle yapıyorsunuz. Şurada yüzme animasyonu oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle yüzme animasyonunu göreceksiniz inşallah. Yok ya arkadaşlar, burada zıplatıp duruyor. Şey, bilgisayarda böyle yüzme animasyonu var. Sonra bunu yakınlaştırıyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz, uçuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de polisin orada bir yer göstereceğim size. Şimdi şöyle gidelim bir polis yerine. <clears throat> Şimdi şu hapishanenin oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, bunun üstünde şöyle bir şey var, havalandırma var. Ona zıplayacağız şimdi. Evet, böyle bir yer var arkadaşlar. Böyle yürüyorsunuz yürüyorsunuz, ileride bir şeyler var. Bir dakika, burası mıydı? Neresiydi tam olarak ya? Şurası mı? Yok, burası şeymiş. Havalandırma. Ha. Ha, burası başka bir hapis. Diğer yan hapise çıkılıyor galiba. Aa, çok zor bu arkadaşlar. Böyle yürüyorsunuz, değişik aletler falan oluyor böyle. Tam şuraya doğru yürüyeceğiz galiba. Tam bilmiyorum nereye yürüyeceğimizi. Heh, burası. Çok karanlık arkadaşlar.
Şöyle. Bakın yürüyoruz şu an. Ama nereye geldiğimizi bilmiyoruz tam. Bakın burada boşluklar falan var. Adam kaybolacağız galiba biz. Bu gidişle. Yani şuralarda bir yerden geliyoruz. Bunlar kaybolacağız ha. Iş, fener falan tutalım mı? Aynen. Kardeş. Niye fener tutmuyoruz biz kardeş? Kardeş de kardeş yani. Cidden kardeş de kardeş. Hadi fener tutalım lütfen. Işığı görmek istiyorum. Fener tutabilir miyiz? Arkadaşlar buradan işte yürüyorsunuz. Sonra güzel bir yer oluyor da. Hayır. Ben çıkmak istemiyorum. Ya yürüyorsunuz yürüyorsunuz bir şey oluyor. Ben başaramıyorum bunları maalesef. Ki bir de şuralarda bir yerde bir şey var. Ama yağmur yağacak galiba. Arkadaşlar oranın arkasında bir tane Brookhaven elektrik yeri var. Orada bir tane yer var, tamam mı? Böyle oranın kapısını açmak için bir tane kart var ama çantada falan hiç yok. Öyle oluyor. Onu alıyorsunuz, açacaksınız. Merak eden her şey. Bir de şu mezarlık var ya arkadaşlar. Burada saklanabilirsiniz içlerine bunların. Görüyorsunuz bunlara girilmiyor değil mi? Ama buna bakın giriliyor. Şimdi şuradan bir zombi sesi çıkıyor başa şey basınca. Ve bu bunun içinde zombi falan var ha. Tövbe yarabbim de yani. Bence vardır. Sizce? Ben birinin parasını çalmak istiyorum. Neden çalamam? Mesela senin paranı çalabilir miyim? Çalabiliriz. Biraz da para çalalım arkadaşlar. Neymiş bu ya? Neymiş bu çile ya? Şuradan bomba alalım. Ay sahibi gelmesin, sahibi gelmesin. Arkadaşlar sahibi gelme gelirse çok kötü olur. Yani eve falan mı şimdi? Şimdi oradaki oda şuradaydı. Şuraya gidiyoruz. Buraya patlatıyoruz.
Geçmiş olsun kardeş. Ben şimdi başkasının evine gideyim bir zahmet. Ay, bu çok karanlık bir ev. Çok iyi görmek gerekiyor. Şöyle. Işığını değiştirebilir miyim? Lütfen. Ama ben karanlıktan korkarım. Bu arada arkadaşlar şurada da bir yer var. Tadam. Buradan zıplıyorsunuz zıplıyorsunuz. Böyle. Banyoya ışınlanıyorsunuz baya baya. Ya bu banyodan buraya nasıl ışınlandık? Ha tamam tamam. Işınlanmadık ya. Biraz şunu da patlatalım. Burada sahibi var galiba. Çok dikkatli gitmek gerekiyor. Aman. Şimdi arkadan şöyle numara yapalım. Geziniyormuş gibi yapalım mı? Arka bahçeden gireceğiz arkadaşlar. Şöyle merdivenle merdivenle girmek istiyorum ama şöyle yapacağız o zaman. Şöyle merdiven. Heh. Üç taneden fazla falan alınmıyor mu? Anlamadım ya. Anlamadım ya. Anlamadım, anlamadım. Aa ya ama ben evine gidecektim. Banka soymak falan istiyordum. Şurada birisi var. Çaktırmadan geçmemiz gerekiyor. Gerekiyor. Şimdi buradan gireceğiz. Allah! Sahibi sen miydin lan? Sahibi. Buna giremeyeceğiz. Sahibi. Dur ben bu eve gireceğim. Aa bu evi hiç, hiç gezmedim. Gezelim mi? Kapı da açılmış. Hayır! Özür özür özür. Şu kapıyı aç. Tamam. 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 Tamam sakin olun ya. Tamam gittim gittim. Ha. Aa buranın ne? Bur buraya gelmedim. Buraya gelmedim. Burayı burayı.
Hadi gidelim. Hadi gidelim kardeş kardeş. Ya ama gidemiyorum. Ama ben gitmek istiyordum. Ama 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 ama. Ama ya şuradan mı gideceğim? Ya merdiven istemiyorum kardeş. Ama ya ben bu eve gitmek istiyorum lütfen. Ağlayacağım. Hmm. Ya torba sen de ne işe yaramıyorsun ya? Yarıyor da işte. Bazen de biz yapamıyoruz. Demin yapıyordum ama arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. E, bu evleri bir başka bir gün artık baskınlarız. Şu gitmiş aslında var ya, yapabiliriz tekrar. Hı hı. Oh. My baby. Çok özür diliyorum sizden. Ama evinizi gezmek zorundayım. Ama ben sizin evinizi gezemem. Yardım edeyim mi kardeş? He? Yardım edeyim mi sana? Ya neden gitmiyor bunlar? Gidin ya. İşim yok, sadece geleceğiz. Gideceğiz ya şöyle. Bu eve yapamıyoruz yalnız baskın. Yaptık. Yaptık. Neyse. Arkadaşlar sonra baskınlarız bunların evlerini. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.